Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nohut yemeği yapacağız. Malzemelerimiz: yarım su bardağı sıvı yağ, 1 orta boy soğan, yarım yemek kaşığı pul biber, 1 yemek kaşığı tuz, 3 su bardağı önceden ıslatılmış nohut. Yemeğe başlıyoruz arkadaşlar. Ocağımızı yaktık, tenceremizi koyduk, önce ısınsın. Ardından sıvı yağımızı ekliyoruz. Sıvı yağının 1-2 dakika kızarmasını bekliyoruz. Kızaran yağın üstüne soğanlarımızı ekliyoruz. Ardından karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp 2 dakika pişmesini bekliyoruz. Ara ara karıştırdığımız soğanların üzerine salçamızı ekliyoruz. Biraz kaynadıktan sonra pul biberimizi ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Nohudumuzu ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Sonra tuzumuzu ekliyoruz. Tuzumuzu da ekledikten sonra 1-2 dakika kavrulmasını bekliyoruz. Ardından kaynamış suyunu ekliyoruz. Su yüzeyine gelene kadar ekleyebilirsiniz. Suyumuzu ekledikten sonra yarım saat pişmeye bırakıyoruz. Yarım saat sonra yemeğimiz hazır olacaktır. Arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Afiyet olsun.